Baykuşun nasihatı. Bir baykuş Süleyman Aleyhisselam'ın yanına geldi, selam verdi. Süleyman Aleyhisselam selamını aldı. Sonra aralarında şöyle bir konuşma geçti. Ey baykuş, neden topraktan çıkanları yemezsin? Çünkü Adem Aleyhisselam topraktan çıkan şey sebebiyle cennetten çıkartıldı. Peki neden su içmezsin? Çünkü Nuh Aleyhisselam'ın kavmi suda boğuldu. Neden imar edilmiş yerleri terk edip harabelerde yaşarsın? Harabeler Hazreti Allah'ın mirasıdır. Ben de Hazreti Allah'ın mirasında otururum. Harabe üzerine konduğunda ne dersin? Burada yaşayanlar nerededir derim. Ya binaların üzerinden geçerken ne dersin? Yazık bu insanlara ki nice güçlükler varken rahat uyumaktadır derim. Gündüzleri niçin çıkmazsın? İnsanların kendilerine ettiği zulümlerin çokluğundan. Öterken ne dersin? Ey gafil, ahiret yolculuğun için azık hazırla derim. Bu konuşma üzerine Süleyman Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kuşlar içinde insan oğluna bu kadar güzel nasihat eden yoktur. Ve bundan